Günaydınlar hepinize, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni de soracak olursanız, yani biz de soracak olursanız şükürler olsun bugün daha iyiyiz. Ayak ağrılarımız bir nebze olsa da hafifledi. Daha iyi oldu. Şimdi üstümüzü giyindik. Bugün de ben böyle siyahlara büründüm arkadaşlar. Altına da böyle botlarımı giydim. Hava da çok güzel, inanılmaz güzel. Şansımıza var ya, o kadar iyi oldu ki hatta valize ben kalın çoraplar bile koydum. Hani gittiğim zaman atkı alırım, hani eldiven alırım falan diye de düşünmüştüm. Ama şansımıza havalar çok güzel. Yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok güzel yorumlar yapmışsınız. Bu arada siyahta ne kadar zayıf gösterdi. Giydiğim gri elbisenin siyahı ama bu gri elbiseden sanki bir tık daha kısa. Ama altına böyle siyah da çorap giydiğim için sanki böyle tight gibi duruyor. O yüzden hani daha rahatım. Tabii ki ben bu elbiseleri İnegöl'de giymiyorum arkadaşlar. Genelde İnegöl dışında giyiyorum. Ya bilmiyorum, ben biraz oturduğum yere karşı hani giyim tarzım filan. Normalde aslında yani böyle giymek isterim ama bilmiyorum, hiç İnegöl'de giymedim. İnegöl'de giymiyorum biliyor musun ben böyle? Hiç giymem. Genelde hep orada pantolon giyinirim. Daha çok böyle dikkat ederim. İzmir olsun, daha böyle bu taraflar olsun. İnanın kimse böyle dönüp de bakmıyor size. Ki rahatsız da olmuyorum. Böyle kızlar, bunu da buradan söyleyeyim dedim. Şimdi dışarı çıkalım. Karnımız aç. Şöyle biraz atıştıralım, kahvaltı yapalım. Günümüze başlayalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dışarıda görüşürüz.
Arkadaşlar, gezi boyunca direndim taksiye binmemek için. Mürvet de o kadar <laughs> söylendi bana. Sen diyor ne kadar diyor şeysin. Vallahi binmedim. Sonunda da bir bineyim dedim. Nereye doğru? İskeleye doğru gitmek için. Üsküdar'a gideceğiz bugün. O da taksi.
Kadıköy'e.
Ha, Kadıköy'e. Aman hep karıştırıyorum. O da taksici bizi beğenmedi. Turist değiliz ya. O ona yolluyor, o ona yolluyor. Hadi dedik yürüyelim. Neredeyse geldik zaten. Bize ne dayanır değil mi? 36 bin adım atmışız. Allah'ım yarabbim. <laughs> Şimdi vapurun olduğu yere doğru geldik. Ve bugün benim lise arkadaşım Öznur'la birlikte buluşacağız. Yıllardır görüşmemiştik. Yıllardır. Yani kaç sene oldu onu bile hatırlamıyorum. Liseden beri arkadaşlığımız devam etti. Birbirimize gittik, kaldık. Gebze'de oturuyordum. O da Pendik'te, halen Pendik'te. Şimdi onunla İskele'de buluşacağız. Güzel bir gün geçireceğiz. Arkadaşlar bugün en çok böyle merak ettiğim bir yer vardı. Her zaman biliyorsunuz Türk sinemalarını Türk sinemalarını aşırı seviyorum. Özellikle eski Türk sinemaları. Bir Hababam sınıfı yapalım bugün. Bir Barış Manço'nun evini de ziyaret edelim. Bakalım planımız da rotamız da bu. Bir aksilik olmazsa Hababam sınıfında görüşürüz ama ondan öncesinde güzel bir kahvaltı yapalım Öznur'la. Sizlerle de tanıştıracağım. Çok tatlıdır o var ya, çok tatlıdır, canımdır. Böyle kızlar.
Vapurdayız, kuşlara simit atıyorlar. Bakar mısınız? <laughs> Bekliyorlar bunlar da. Ay keşke simit alsaydım.
Sırma gibi.
Benim gözümün nuru gelmiş. <laughs> Canım benim, çok özledim ben seni. Çok özledim. Ay canım benim. Nasılsın, iyisin?
Ay hiç değişmemişsin
Sen de hiç değişmedin. Sen de hiç değişmemişsin.
Valla.
Bu benim arkadaşım Öznur'um benim canım.
Aynen yemin ederim. Nasıl?
Kız hiç mi yaşlanmazsın?
Sanki kendi yaşlanmış. Ay yemin ederim lisedeki gibisin yaşlı.
Ay simit de yedik dur. <laughs> Hadi canım.
Evet hiç değişmemiş.
Ay. <laughs> Ay vallahi billahi. Dur bir dakika, kamerayı çevireceğim şimdi.
Ay.
Biz buluştuk arkadaşlar. Kaç sene oldu?
Bilmiyorum ki. Bir İstanbul'a ne zaman gittin sen?
Çok oldu değil mi? Oho, ben Mustafa'yı doğum yaptım. 20 sene oldu mu kız? 15-20 sene.
Oldu oldu.
Olmuştur belki. Ay kavuştuk vallahi billahi. Şimdi biz bir kahvaltıya gidelim arkadaşlar, orada görüşürüz. Arkadaşlar Kadıköy'de meşhur şekerci Erol'a geldik. Kafe Erol diye yazıyor. Buraya gelmeyi çok istiyordum. Hatta size şöyle göstereyim. Instagram'da storylerde önüme düşüyordu. Dedim hadi buraya da gelelim bakalım. Bayağı çok yoğun talep var. Çok güzel bir yer. Ya şimdi benimkiler şeker yemez. Ama Mürvet dedi gelmişken çocukları alayım ben. Şöyle göstereyim size. Vallahi şeker gibi <laughs> dükkan şekerci. Arkadaşlar biz şekerci neydi kız? Şekerci neydi?
Adı neydi oranın şekercinin?
Ne işte, boş ver.
Ha Cafer Erol.
Bunun da hafızası bir kuvvetli Öznur.
Erol mu?
<laughs> Ben hep her yeri karıştırıyorum. Bu çok akıllı. <laughs> Çok aklı bir her şeyi tutuyor. Oraya girmedik. Sırayla alıyorlar. Bayağı da böyle sırada vardı. Resmimizi çektik. Videomuzu çektik. Öznurcuğumla ay var ya çok özlemişim. O kadar özledim ki. Allah'a şükür kadir kıymet biliyoruz birbirimizi. Görüşemesek de değil mi Öznurcuğum?
Evet.
Her zaman birbirimizle iletişim halindeyiz. Hiç kopmadık.
Bir de Nurgül'ümüz var.
Evet Nurgül'üm, bilmiyorum bu videoyu izliyor musun ama inşallah izliyorsundur. Kendisi güvenlik görevlisi üniversitede. Hangi üniversiteydi?
Yıldız Teknik bir
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde güvenlik görevlisi. Belki çocuğunuz orada okuyan varsa da ismi Nurgül. <laughs> Selamlarımı yolluyorum.
Evet.
Gerçi onunla da telefonla konuşuyoruz.
Güvenlik.
Üçümüz birdik değil mi Öznur?
Evet. 4.
Heh.
Evet. Koca 3 yılı beraber geçirdik değil mi? Neler yaptık?
Ne anılarımız var, ne okuldan kaçtık.
Oo.
Sakın kaçmayın kızlarımız.
Ama hata. Hata yani.
Çok hata, çok.
Şimdi anlıyoruz tabii.
Bu çok çalışkandı. Bu bizim yüzümüzden bize uydu. <laughs> Öznur var ya. Sen de
Var ya bak bunlar benim sayemde liseyi bitirdi.
<laughs> sus be. Sürekli kopya verirdi bize. Sürekli ama sürekli. Ay vallahi. Muhasebeyi hiç anlamazdım Öznur. Sen niye çalışmadın bir yerde?
Çalıştım ya liseden çıkınca.
Nerede çalıştın?
Ben evlenene kadar çalıştım.
Niye devam etmedi?
Devlette. Çalıştım, evlenince istemedi eşim.
Ama şu eşler de var ya, evlenince ne oluyorsa istemiyorlar.
Benim işte kariyerime mani oldu.
Sanki
Öyle söylüyorum şimdi ona.
aslında dinlemesen dinlemezdin.
Ama şey şimdi ilk evlen zaten çalışmaktan da bıkmıştım biraz. Yorulmuştum.
Aynen.
Biraz dinlenmek iyi geldi ev hayatı. İşte bir kere yapışınca da kaldı. <laughs>
Aynen. Öznur hiç değişmemiş. Gerçekten hiç değişmemiş.
Yok ya çok baksana ya pamuk.
Yok yok, aynısın aynısın. Ay, kızılım benim, canım benim. O da bana diyor aynen sen de hiç değişmemişsin. Mesela diyor ki sen diyor ekranda daha çok kilolu duruyorsun.
Evet. Tabii.
Öyle mi duruyorum gerçekten?
Evet. Ekranda daha iri böyle kalıplısın ama hiçbir şey yok.
Var var var.
Yok.
Var var kız var.
Vallahi lisedeki gibi.
<laughs> Ay canım benim. Hiç değişmedik şükür.
Evet.
Aynen kocalarımız iyi bakmış bize.
Evet evet. Üzmediler bizi.
Ama onlarda saçlar gitti. Saçlar çok beyazladı.
Evet benimki de bembeyaz.
<laughs> Aynen. Böyle kızlar şimdi biz siparişleri verelim.
Kahvaltı var.
Bayağı acıktık. Böyle kısa da bir muhabbet yapalım dedik. Arkadaşlar size meşhur Mado kahvaltısını göstereyim.
Bari üç tane yumurta kırayım.
Şu tabak, şunlar hariç gelenlere Kadıköy'de 150 TL.
Kişiyiz.
Şu böreğin küçüklüğüne bakar mısınız? Ben sizler için zarara giriyorum ama sizler zarara girmeyin. Yemin ederim dalga geçer gibi şu tepsinin haline bakar mısınız?
Evet tuz verir misin?
Bunlara ekstradan para verdik.
Şimdi kahvaltıymış.
Şunda burası kırık.
Bu tuz, bu mu tuz?
Vallahi. Arkadaşlar bakın peynirde küf var.
Valla bence başka tabaktan kalma, değil mi?
Hı hı.
Bak şu peynirler var ya hele bu ne ya?
Şurada küf var. Bakın şunlar kurumuş.
Hı hı. Peynir.
Herhalde başkasının tabaklarından getirmişler.
Atmış dolaba.
Allah'ım şu böreğe bak ya. Ekranda belki büyük duruyor. İnanın minnacık. Minnacık.
Kibrit kutusu gibi falan işte.
Şu zeytinin reçelin içinde bir şey var.
Bu reçel keki mi?
Şu ne onu anlamadım.
Böyle. Paranla rezil oluyorsun.
Bir de
Ve 150 TL. Sadece bu.
edemeyeceğim zaten, biliyor musun? Hani bilmediğim için ama şu an bildiğim bir yerin kahvaltısına şoka uğradım ya.
Şoka uğradık. Ve en son o yeşilliğin altından da affedersiniz sinek çıktı.
Havadan.
Ve bizden para almadılar.
Ama yani o peynirler.
Yani en doğrusu da bu, zaten yiyemedik de bir şey. Yarı aç bir şekilde kalktık artık. Şimdi Barış Manço'nun evine gidiyoruz, Mado'ya. Bak, çok merak ediyorum. Ama kahvaltı. Ay kızlar, vallahi billahi ya. İstanbul'a gelirseniz yine de tabii ki bilinen yerlere gitmek en mantıklısı. Gidiyoruz bakalım. Doydun mu?
Ay işte. Ekmek yedim bol bol. <laughs>
<laughs> Ay vallahi ya.
Allah'ım ya, hayatımda ilk defa böyle bir, ben o evde bile normalde öyle bir kahvaltı hazırlamıyorum ya. Bu ne?
Değil mi?
Rezillik. İnsan önüne çıkacak bir kahvaltı değil yani.
Vallahi.
Değil.
Böyle kızlar. O zaten o peynirleri görünce, o şeyde görünce olay bitti.
Peynir galiba 3 gündür falan orada dolaptaymış herhalde. Tabakla koymuş çıkarmış.
Kız o reçeli yiyorum ya. Şey diyorum, acaba diyorum benden önce kimler yedi bunu?
Ha, değil mi?
Aslında var dışarıda kahvaltı yapmak ya yok ya.
Yok, bence her yerde değil.
Ama bakın dün biz bir yere gittik ya, Kuzguncuk'ta. O kadar güzeldi ki. Çok güzeldi ya, böyle tadı tuzu yerindeydi.
Yok ya, bence burayla ilgili bir şey.
Aynen. Şimdi Barış Manço'nun evini gezelim arkadaşlar. Şöyle size giriş ve çıkış saatlerini de göstereyim. HES koduyla içeri giriş yapıyoruz. Domates ve biber patlıcan şarkısı ve çok meşhur ve hala değil mi söylüyor yapmışlar. Şurası da evi. <laughs> Dur bir dakika. <laughs> Arkadaşım eşek meşhur şarkıları. Ay vallahi. Hey gidim hey. Çok izlerdim onu var ya, çok hafta sonları.
Bu şarkıyı benim oğlum hala söyledi. Arkadaşım, eş, arkadaşım.
Kızlar ekranda nasıl duruyor bilmiyorum ama şu an sanki bizle konuşacakmış gibi.
Şu elinde tüyler bile duruyor. Baksana siyah elleri.
Hı hı.
Şöyle.
Ölmüş artık demek ki.
Bakın saçları maçları. Allah rahmet eylesin tekrardan.
Ya hadi saçını başını anladım da. Yani affedersin. Yüzü gözü. Ya şu an var ya resmen konuşacakmış gibi falan hissediyorum.
Değil mi? Canlı gibi.
<laughs> Şunlar falan diyecek sanki.
Evet.
<laughs> Ay düşünsene oğlu falan görse çocukları. Sanki sarılası gelir insanın ya.
Değil mi? Aynen.
Burası salonu. Şöyle geniş açı yapayım ben size. Tablolar, perdeler. Hepsi orijinal haliyle değil mi? Bakın kendi eşyaları. Şöyle yakın yapayım. Şey düştü. Burada ne yazıyor?
Barış Manço'nun Belçika filminde bile varmış.
Dokunmayınız diyor, oturmayınız. Şöyle bakın. Sadrazam Mithat Paşa'ya ait çalışma masası. Ay çok kötü oldum. Şu
Burası şey herhalde oturma odası mı?
Evet.
Evet, her gün oturduğu yerden.
Bu da yemek odasıymış. Ne yazıyor burada?
Bunu oğlu yazmış, en son koymuş.
Vefat etti. 31 Ocak 1999 gecesi ajandasını, cep telefonu ve araba anahtarını masanın bu köşesine bırakır.
Nokia. Evet.
Nokia, evet.
Evet.
Ne yazmış babam? Dünyaya veda etti.
En son oğlu yazmış onu. Hı hı.
Aa, bakın. Eski telefonlar. Dokunmayınız diyor yani geldiğiniz zaman.
Yok, kalp krizi mi oluyor? Neden ölmüş ya?
Kalp krizi, kalp krizi. Şöyle arkadaşlar vitrine. Ay kendimi bir tuhaf hissettim. Öznur. Sen?
Ben de buraya ilk geldiğimde öyleydim.
Vallahi.
Kalp krizi.
Şunlar var ya, of. Kaç seneliktir.
Hmm.
Hadi burası kıyafetleri mi?
Hı hı.
Ayakkabıları.
Japonya'da hediye etmişler bunu. Oradaki konserlerde giymesi için.
Evet bak. Ay vallahi giyimi de baksana.
Süleyman adlı klibinde giydiği kıyafetler.
Bakayım az bir. Vallahi böyle değişik bir duygular içindeyim. Bu ne? Hacettepe Üniversitesi. Mehmet Barış Manço'ya onursal doktora.
Sanatı onursal doktora.
Vay, bu ne?
Askere giderken kestirdiği ve sakladığı saçları.
Ha.
Saçları da varmış bak.
Ha evet. Şurada saçları var arkadaşlar.
Merdivenleri de böyle piyano yapmışlar. Görüntüsü vermişler diyeyim daha doğrusu. Nerede? Evet, duvarlarda böyle notalar. Bu da banyosu. Evet arkadaşlar. Yani çok güzel bir <laughs> banyoymuş.
Günümüzde bile değil mi?
He? Yani şu günümüzde bile, yani ben şu cam sürekli sil sil anam ağlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok hem de.
Burası da misafir odaları.
Manço'nun yatak odası.
Saray gibi kocaman. Bizim evin salonu bile
Vallahi. Şu da karısının şeyi.
Aynen, tuvalet aynası.
Makyaj, tuvalet aynası. Abajurlara falan bak.
Bu dolap iyi yetiyormuş mu ki?
Adam olacak çocuk. Çok izlerdim arkadaşlar var ya. Hafta sonu var ya. Şöyle heykelini de size göstereyim. Fotoğraf da çekindik burada. Ay çok güzeldi. İyi ki gelmişim. Buradan da bir Hababam sınıfı yapalım. Orada nasıl duygular içinde olacağımı bilmiyorum ama inanın burası da çok etkiledi beni. Adam olacak çocuk. <laughs> Nasıl?
Güzel.
<laughs>
Keşke hep bu yaşta kalsaydım.
Ay keşke, keşke Öznur'um. Hababam sınıfının bahçesindeyiz. Şimdi kahveleri içtikten sonra şöyle etrafı sizlere gezdireceğim. Vallahi ay değil mi kız? İnsan bir tuhaf oluyor ya böyle yerlerde. Öznur, duyguların ne?
Çok güzel ya, ne bileyim, ben de senin sayende geldim. Kaç senedir İstanbul'dayım ama <laughs> güzel, çok güzel duygular.
Şimdi
Şöyle düşünüyorsun yani, bu bahçede o insanlar yaşadı, gördü, ne bileyim böyle, evet.
değil mi? Ne filmler, ne filmler.
Kaç yıl. Evet, insan o duygulara kapılıyor yani. O maneviyatı yaşıyorsun.
Aynen, aynen, aynen. Barış Manço da dedim insan bir kötü oldu.
Aa, Barış Manço dedim ki zaten herhalde konuşsa bir an böyle konuşacak da bize.
Evet evet. Her şey çok gerçekçiydi.
Çok gerçek, acayip.
Deminden Mürvet şey diyor. Keşke aynı şeyi burada da yapsalar değil mi?
Ha, burayı daha görmedim.
Kartondan koymuşlar.
Bilmiyorum. Ha.
Mürvet görmüş.
Ha evet, burada değil mi?
Kartondan değil mi resimleri? Keşke böyle bal mumundan filan.
Şey ama belki onun kişi sayısı çok ya. Orada tek Barış Manço.
Ama olsun.
Ama şimdi burada 20-25 kişi var. Yani daha gerçekçi olur.
Daha gerçekçi, daha bir güzel. Neyse şimdi birazdan gidip göreceğiz. Şöyle bahçesi arkadaşlar. Şu kapılardan mı kaçıyorlardı kız?
Hangisi? O hangi basketbollu?
Arka taraftan mı? Hah bakarız. Nur.
Aysun. Teneffüse çıktık.
Teneffüse çıktık. <laughs> Teneffüsteyiz. Biz de çok yaramazdık değil mi lisede?
Evet.
Çok yaramazdık. Seni çekeyim Mürvet şurada. <laughs> Dur bekle. Masalar var herhalde burası. Yemek de yeniliyor. Aynen baksana. Böyle.
Bak.
Hadi gel. Şimdi ne yapıyoruz?
Şurası Hababam sınıfı, şu merdiven.
Aa, şu şarkı da bari benim içimi dağılıyor.
Bir saniye. Ya şunu daha bir...
Hadi kopya. Hadi.
<laughs> Çok kopya çekerdik. Değil mi?
Hadi.
Kadıköy'de geldik. Öznur'la da ayrıldık. O da gitti. Çünkü gitmesi de gerekiyor. Hava da erken kararıyor. Arabayı da öyle bir yere park ettim ki Aysun dedi belli bir süre sonra hani kaldırmam gerekli. Canım benim. Belli olmaz bakalım, belki cuma günü de buluşuruz. Mutlaka dedi hani buluşabilirsek de buluşalım. Ben dedi seni tekrar havalimanının oradan kalkan otobüslere bindiririm İnegöl'e. Bursa'ya, İnegöl'e diyorum. Burası da alabildiğince mağaza. Kardeşime de böyle ekipman aldı Mürvet. Ersin'in siparişi motosiklet tutkunu. Biz ne kadar istemesek de o da o kadar şu motosiklet sevdasından vazgeçmiyor. İşte böyle kamera filan değil mi? Bandanadır, mandanadır. Cart curt bir şeyler aldırdı. Cart curt. <laughs> Cart curt. <laughs> Ay vallahi. Bir helvacı Ali arıyoruz.
Yürüyerek.
Kızlar eve gittiğimde ilk işim tartılmak olacak. Otelden çıkarken bavulları biz otelde bıraktık. Çünkü neden? Kadıköy'de hani Üsküdar'da gezeceğimiz için, bir de şu an gideceğimiz otel çok uzakta olduğu için Sabiha Gökçen'e çok yakın. O yüzden dedik hani git gel yapmayalım. Hani burası da daha yakın olduğu için hani böyle bir şey, burası daha yakın olduğu için o yüzden bavulları bıraktık. Neyse gezdik bugün. Güzeldi, çok güzel bir gündü. Yağmura yakalandık. Neyse otele girdik. Bu sefer taksiciyi aradı sağ olsun oradaki görevli. Fakat taksi bulmak İstanbul'da çok zor. Çok zor. Bugün zaten bir kere taksiye bindik değil mi biz? Geldiğimizden beri almıyorlar. Genelde yabancı turistleri tercih ediyorlar. Çünkü para çok. <laughs> Açılımı bu.
O yüzden Mürvet otelin bağlı olduğu, ne diyorlar bunlara? Servisler ama özel servisler. Onu tuttu. Şimdi kalacağımız otele doğru gidiyoruz. Yolumuz da çok az kaldı. Ben de bu arada hani videomu yapmaya çalışıyorum ama bugün felaket sırtıma böyle ağrılar saplandı. Bir 10 dakika kaldı değil mi yol? Yani İstiklal Caddesi'nden gideceğimiz yer 1,5 saat var mı?
Bir saat ortalama trafiğe bağlı.
Yani aşağı yukarı, aşağı yukarı evet. Valla klimayı da açtırdık. Güzel böyle ısındık arkadaşlar. Şu anda saat herhalde 9.30'a falan geliyordur. 9'a falan. Yani otele gittikten sonra bir yere gider miyiz bilmiyorum. Çok yorucu bir tatildi ama çok da güzel bir tatildi. Güzel eğlendik. Bugün Öznur'un gelmesi de apayrı bir şey oldu. Çok cana yakındır. O kadar cana yakındır ki hemen Mürvet'le kaynaştı. Öyle bir insan zaten kendisi. Ona da buradan Öznur'uma, canım benim, can dostum. Sana buradan selamlarımı yolluyorum. Her zaman şu kalbimdesin. Bunu biliyorsun zaten. Beni de sürekli izliyor. Hatta şey dedik, Cuma günü Mürvet'i yolcu ettikten sonra Aysun dedi ben arabayla geleyim. Eğer dedi hani sen de istersen hani vakit olarak. Çünkü evdekiler de beni bekliyor artık gel diyorlar bana. Hani bir kahvaltı yapalım çünkü bugünkü kahvaltı zehir oldu. Ha ben şimdi size onu da söyleyeyim. Hem o zaman kapanışı ben burada yapayım. Mado'da yaptığımız kahvaltı tam bir fiyaskoydu. Kalan peynirler, küflü peynirler, yanık tavada. O kadar kötüydü ki tadı. Hani bir iki böyle aldık ama hele o tavanın dibinde görünce dedik hayır asla zaten yenmez. Nasıl bir şeydi anlamadım. Hani hiç yakıştıramadım hem de hiç paranla rezil olmak. Rezillik bir durumu zaten. Nimete asla bir şey demem. Nimettir sonuçta. Ve en son o salatadan da sinek çıkması nokta yani beni artık taşırdı. Görevliyi çağırıyoruz. Görevli gelmiyor arkadaşlar. İnanın hiç abartısız anlatıyorum size. Abartı asla yok. Zaten beni az buçuk da tanıyorsunuz. Neyse sonunda bir kişi geldi. Dedim neden gelmiyorsunuz dedim ben de hani sorumlu gelse dedik hani en azından görsün şunu filan. Ben resimleri çektim, videosunu çektim, şikayette bulundum ve Mado'ya da etiketledim. Bakalım şu ana kadar bir dönüş olmadı ama bizden özür dilediler. Çünkü diyecek hiçbir şeyleri yoktu. Kendileri gördüler.
Garson özür diledi.
Garson değil mi özür diledi? Ha diğerleri de pek şey yapmadı. Sorumlu olan kişi beyefendi gelmedi. Çıktı gitti. Ben size öyle söyleyeyim. Tabii ki bütün Mado aynı mı? Aynı değil. Şimdi birisi bunu yaptı diye hepsini de suçlayamam asla. Çünkü ben de gidiyorum. Çok güzeldir. Yani ikramları olsun değil mi? Çok temizdir, çok hijyeniktir.
Para almadılar bizden. Yani aslında biz yarısını verecektik. Yani ben tamamını asla vermeyecektim, yarısını. Çünkü peynir tabağı geri gitti. Melemeni aldılar, götürdüler. Başka?
Yenisini de getirmediler.
Yenisi de getirmediler. Durum böyleyken böyle.
Zeytinle reçel yedik.
Zeytinle reçel. Reçelin bir tanesinde de bir şey de vardı içinde. Onlar kalanları bize verdiler. Yani 2-3 günlük o peynir. Hele o küf var ya, görünce Kars kaşarıydı. Bilirim çünkü Kars kaşarı dışarıda durduğu zaman, değil mi?
Küflenir.
Küfleniyor yani dışarıda durduğu zaman. Neyse kızlar, kahvaltımız böyle oldu ama akşam yemeğimizi 10 numara 5 yıldız. Tam nerede? Metronun karşısında küçük bir yer. Küçük, pardon küçük değil ama çok güzeldi. Çok temizdi. Ekmek arası bol döner yedik. O kadar lezzetliydi değil mi? Özellikle rica ettim abi dedim bak geldiğimden beri midem mahvoldu, ne olur bağırsaklarım yani yağ mı olmasın. Yok abla dedi, sen ye. Bak dedi çok memnun kalacaksın. Gerçekten de öyle, helal olsun. İşini hakkıyla yapana her zaman helal olsun. Hemen bir özet yapayım. Barış Manço'yu gördüm. Var ya, sanki böyle bizle konuşacakmış gibi. O kadar böyle duygulandım ki. Hele Hababam sınıfı, ama sadece şunu söylerim. Hababam sınıfında keşke Barış Manço'ya yapılan, değil mi? O mumyalardan daha bir gerçekçi olsa. Yani keşke oraya daha geniş açı yapsalar değil mi Hababam sınıfını?
Hı.
Yani mesela bir kamp alanı yapabilirler. Kampa gitmişlerdi değil mi? Çok güzel bir yer. İstanbul zaten her zaman diyorum çok güzel bir yer ama yaşanılacak bir yer mi? Asla tercih etmeyeceğim bir şehir ama mükemmel de bir şehir işte. Bu ikisinin arası bir şey diyeyim ben size. Çok güzeldi. Özgür'ümle de buluştum. O zaten harika. Günümüz güzeldi. Mürvet alışveriş yaptı. Baya böyle lokumdur, pişmaniyedir, leblebidir, kuru incirdir. Baya böyle bir şeyler aldı. Serracığıma ben de tokalar aldım, ayna aldım. Kız kısmı sonuçta. Hatta aynaya diyorum ki kendi resmimi de koyayım. Çocuk sürekli halasına baksın. Hala hala. <laughs> Zaten diyor ki hala hala. Yavrum benim ya. Mert de hastalanmış arkadaşlar. Aslında geziyoruz ama şükür ateşe düştü değil mi? Ateşe düştü ha. Yani tekrardan da sürekli Mürvet arıyor. Babası da çok güzel bakıyor. Bugün annesi falan da gitti Mürvet'in. Çorbadır, yemektir. Böyle kızlar yani geziyoruz ama aklımız da evde. Yani öyle. Biz kadınlar böyle değil miyiz? Vefakar analar. Ama geziyoruz. <laughs> O da ayrı. <laughs> Şimdi ben kapanışı yapayım. Umarım severek ve izlediğiniz bir video olmuştur. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Evet, dönmeye çalışıyorum. Dönemediklerim de olduysa kusuruma bakmayın. Siz benim kalbimdesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İstanbul'dan hayırlı akşamlar hepinize. Yarın görüşürüz.